İstanbul Times TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Kadir Karaka. Zeytinburnu ilçesindeyiz bugün. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı da ihmal etmeyin. İyi seyirler. Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi ben şaşırdım. Kime vereceğimi şaşırdım.
Niye öyle dediniz?
İmamoğlu dersen geziyor. Sağda solda geziyor paraları.
Ona mı vermiştiniz en son oyunu?
Evet, ona vermiştik.
Şu an peki?
Şu an düşünmüyorum.
Şu an kararsız mıyız?
Şu an kararsızım.
Neden? Ekonomiden mi yoksa?
Ekonomiden, bu Cumhurbaşkanımızın konuşmuş olduğu ondan sonra fiyat artışlarından ötürü her taraf zamlandı. Biz fakir fukarayız. Emekli aylığı alıyoruz. Kiraya yetmiyoruz. Sokakta kalacağımı düşünüyorum şu anda. Ev sahibiyle
O derece.
icralıkım ben. İcralıkım. Onun için nerede kalacağımı şaşırdım. Bak kız gitti İzmirlere gitti. Benim memleketim İzmir'dir. İzmirlere gitti ev aramaya. 15 günden beri ev arıyor, bulamıyor.
Bu bütçesine uygun bulamıyor değil mi?
Bütçesine uygun. 4 diyorlar, 4 diyorlar. 4'ü nereden bulacağım? Buradan yol parası. 10 milyar yol parası, 11 milyar yol parası. Ev kiraları 4'ten başlıyor. Ev sahibine gidiyor.
Buradan bir farkı yok.
Emlakçıya gidiyoruz. Emlakçıyla konuşuyor kız. Konuşuyor. Diyor tamam diyor, ben seni arayacağım, ev sahibinden görüşeyim. Ev sahibinden görüşüyorlar. Emlakçı verici oluyor. Emlakçı şey diyor, ev sahibi diyor ki ben akrabama verdim. Yani niye o zaman emlakçıya veriyorsun?
Yani diyorsun ki ekonomi çok kötü. O yüzden memnun değilim ama
Sokakta kalacağız, sokakta kalacağız.
Kimse düzeltemez mi bunu?
Vallahi bilmiyorum. Cumhurbaşkanımız düzeltirse düzeltir, düzeltmezse ev sahipleri almış başını yürümüş. Ya çıkarsın diyor ya mahkemeye veririm diyor ya bu kadar da para verirsin bana diyor.
Peki ikinci sorum da şu. İstanbul'la ilgili alınan bazı kararlarda, çoğu kararda belediyeye danışılmadığı söyleniyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. Siz bunu doğru buluyor musunuz? Katılıyor musunuz?
Vallahi danışmayabilirler. Neden danışmayabilirler? Sokakta orada burada yemesin paraları.
Kim yiyor?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu yiyor paraları?
Bakırköy Belediye Başkanı o neydi o kel kafalı?
Şu an ben de anımsayamadım.
Eski adını bilmiyorum. Zamanında oy toplamaya geldi. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Arzunuz neyiniz var?
Bakırköy'de mi oturuyorsun teyze?
Evet, Bakırköy'de oturuyorum.
Yani şey diyorsun, danışmıyorlar mı diyorsun?
Yok.
Ümit Özdağ Zafer Partisi'ni duydunuz mu? Duyduysanız politikaları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi duymadım, hiç duymadım, ismini duymadım. Eski partilerden biliyorum hepsini ama şimdilerden
Bir sene oldu yaklaşık.
ya, bilmiyorum.
Açılalı.
Valla ben şimdi yani yeni bir değişiklik falan istemiyoruz biz. Aynı devam ediyor.
AK Parti'ye devam mı?
AK Parti'ye şu anda devam. Tabii bunlar çalışmıyor ama şu anda çalışmıyor diye. Yani bir parti hasta oldu diye değiştirmek de olmaz yani.
Siz aslen nerelisiniz?
Aslen göçmeniz yani. Biz 81'de gelmiş göçmenlerdeniz. Valla belediyeye danışılmadık. Şimdi bunlar için biz siyasi olarak her şeye karışmamış O yana karışmamız olmaz yani. Benim düşüncem, kendi şeyim. Bunu tabii bizim yönlendirdiğimiz, bizim seçtiğimiz insanların arasında bunlar olması lazım tabii. Vallahi bunu yeni işittim ben, daha duymadım.
Hiç duymadınız abi.
Yok, duymadım.
Valla şimdi bence verilecek bir parti yoktur. Bir lider yoktur daha doğrusu.
200 tane parti var, o 25 tanesi seçime girecek.
Vallahi zaten iyi bir lider olsa şimdi 20 senedir bir partinin elinde kalmaz diye karşısında bir lider yoktur çünkü.
Peki şu andan memnun değilsin herhalde vaziyetten.
Yok, hiç tamam, kimse memnun değil ki.
Düzeltebilecek kimse yok mu?
Vallahi tahmin etmiyorum.
Peki diğer soru...
Şimdi bu kaybetse de başka mesele diyelim CHP de gelse bunun düzeltmesi çok zor.
Yıllar mı alır?
Yıllar alır, yıllar alır. Gitmiş yani bir şey kalmamış Türkiye'de.
Diğer sorum da şu. İstanbul'la ilgili kararlar alınırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne danışılmadığı söyleniyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Nasıl danış?
Yani ortak kararlar alınmıyor İstanbul'la ilgili. Mesela İmamoğlu dün açıklama yaptı. Dedi ki 3. Havalimanı'nı yaptılar, Atatürk Havalimanı'nı yıkıyorlar. Kimse de gelip İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na danışmadı dedi.
Danışmıyor zaten. AK Parti hiç kimseye danışmıyor. Kendi başında nasıl isterse öyle yapar.
Valla belli değil. O zaman gösterecek.
Henüz karar vermediniz.
Yok.
Neden kararsızsınız bu kadar?
Karar vermedim. Daha belli değil tabii.
Tamam.
Yok.
Danışılıyor mu yani?
Yok.
Danışılmıyor. Yani ortak karar mı alıyorlar belediye ile, onu soruyorum. İstanbul'la ilgili kararlarda.
Belediyesi iyidir, memnunum yani.
Peki.
Memnun.
Ümit Özdağ Zafer Partisi'ni duydunuz mu? Duyduysanız politikalarını nasıl buluyorsunuz?
Ahmet Özkan şey dedi.
Ümit Özdağ Zafer Partisi. Duydunuz mu hiç?
He, Zafer yok, bir yeni duydum. O İYİ Parti'de değil miydi?
Sonra ayrıldı, kendisine parti kurdu.
Ha, o da hadi iyi günler, sağ ol.
Allah kabul etsin, çok kısa sürecek.
Amin cümlemizin.
Kaçırmayacağız. Yarın erken bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
En güvenli odur.
Peki şu anda ekonomi kötü.
Altı parti bir araya geliyor, bir adam çıkmıyor. Daha ne ve nasıl vereceğiz?
Peki ikinci sorum da şu. İstanbul'la ilgili kararlar alınırken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, belediyeye danışılmadığına yönelik bazı söylentiler var. Siz buna katılıyor musunuz?
Ya katılmıyorum. Şimdi belediye de ayrı bir şey çekiyor yani. Ayrı bir yol çizmeye çalışıyor. Yani hükümetle birlikte çalışmayı düşünmüyor.
Yani hükümet
Yani şu an tamam biz ders verdik ama şu anda belediye başkanı milleti yani hizmet yok yani.
mesela Atatürk Havalimanı. Peki Atatürk Havalimanı yıkıldı. İmamoğlu dedi ki, Twitter'dan bir açıklama yaptı. Dedi ki bize dedi sormadılar. Ben buranın dedi belediye başkanıyım.
Sormadı dedi, bir İmamoğlu önce başka işlere çalışsın da ona da bir yönelsin yani.
Peki nasıl buluyorsunuz politikaları?
Duydum. Ha bilmiyorum, ben çok sevmedim yani o adamı. Daha önce de sevmedim.
Duydum ama arkasında değilim diyorsun.
Yok değilim.
AK Parti ya.
Neden AK Parti?
Çünkü hak tarafını konuşuyor. Her söylediğini yapıyordur.
Oy kullanıyorsunuz.
Evet.
Efendim hoş geldiniz. Bugün Zeytinburnu'ndayız. Her gün bir ilçedeyiz. Yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Ha, neden AK Parti?
Çünkü 20 yıldan beri tamam pahalılık var ama ben öteki bohçadan bir şey anlamıyorum. Çok karışık.
Güven vermiyor mu diğer parti?
Vermiyor.
Peki ekonomik sıkıntı ne olacak sizce?
Yani şimdi değişse değişik mi olacak veya aşağı mı çekilecek?
Yani değişse de değişmez diyor.
Değişmeyecek yani. Çünkü bu pahalılık dünya genelinde olduğu için bu sadece Türkiye'ye ilgili değil. Ondan dolayı ben katılmıyorum öteki şeylere. Şimdi genelde şu havaalanına ilgili bir de İstanbul projesi için diyor da.
Pardon araya gireyim. Dün İmamoğlu da bir açıklama yaptı. Atatürk Havalimanı'nı yıkıyorsunuz, belediye başkanına sormuyorsunuz diye.
Ya öyle bir belediye başkanına sormanın bir gereği var mı bilmiyorum ben.
Niye o burayı o yönetmiyor mu belediye başkanı olarak?
O yönetiyor da zaten bir sene sonra gidecek yani. Evet.
Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Ben doğru bulmuyorum.
Bu göçmen politikasına yönelik biraz.
Göçmen konusu bütün dünya ilgisinde var ama Türkiye'de tamam daha çok bizde. Ama bizim atalarımıza baktığımız zaman bizim geçmişimizden de bu var. O zaman yolladığımız zaman hepsini yollayalım. Sadece biz bize kalalım, olur mu?
Ama bunlar yeni geldi.
Onlar da dün gelmişti, fark eden de.
Nasıl yani 50-60 sene önce o
Ne fark eden? 60 sene sonra aynısını diyeceğiz.
zaman Rumları, Kürtleri de mi gönderelim?
Ya öyle gerekiyor yani şimdi baktığımız zaman.
Ya bütün etnik kökenleri gönderelim mi yani?
Ya öyle istiyor yani genele baktığımız zaman hepsini yollayacaksak eğer sadece Suriyeli ise konu o zaman hepsini yollamamız gerekmiyor mu? Yani onlardan da bir örnek almamız gerekmiyor mu? Yani onlar varsa bunlar niye olmasın?
Zafer Partisi'ne.
Zafer Partisi neden?
Seviyorum.
Dur dur dur. İkinci bir tane daha sorum var, dur.
Hocayı seviyorum.
İBB'nin çalışmalarına belediyeye danışmadan yapıyor diyor hükümet. Buna katılıyor musunuz?
Zannetmiyorum.
Danışıyorlardır.
Tabii danışmadan iş yürümez.
Peki çok daha bir dur dur çok kısa bir tane daha soru sorayım. Zafer Partisi'nin politikalarını nasıl buluyorsunuz?
Daha açıklamadı, bilmiyorum.
Bunu söylemem.
Kararsız mı diye?
Yani kararsız çünkü bilmiyorum, muhalefet, iktidar çok karışık yani çok.
Peki genelde gençler kararsız diyor, umudumuz yok diyor. Ne olacak bu ülkenin hali?
Ya umutsuzluğa gerek yok bence. Çünkü burası büyük bir ülke, Türkiye.
Siz de dediniz kararsızım ama.
Şöyle şimdi kararsızlık farklı, umutsuzluk farklı.
Umudunuz var mı?
Tabii ki de.
Kimden umudunuz var?
<laughs> Siz bana kime oy vereceğimi öğrenmeye çalışıyorsunuz.
Evet, soru buydu zaten. Hani umudum var diyorsunuz, demek ki birine güveniyorsunuz ki.
Yani şöyle şimdi bir şahıs olarak aslında umudum yok. Sadece bu ülkenin şu an tabii ki de gençlerine zaten umudumuz var.
Gençlerine mi?
Ben de genci sayılırım.
Kaç yaş?
Benim yaş 24. Şöyle bir durum var. Şimdi ülkedeki aslında şahıslara değil, seçmenlere değil. Umudumuz ülkenin tekrar toparlamasına karşı.
Yani bu ülke tekrardan tabii ki de toparlayacak. Bence insanlar iç de yani kendini canını sıkmasın.
Peki
Da tabii ki de zor bir süreç geçiriyoruz.
gençlerden umudum var dediniz. Gençler nasıl hareket etmeli?
Gençlerin biraz okuması lazım, kitap okuması lazım, kendini geliştirmesi lazım, yurt dışı kaynaklı kitaplar okuması lazım, dil öğrenmesi lazım.
Düzelmesi için.
Yani bu şekilde tabii kesinlikle özellikle tarih, felsefe zaten bence yani kesinlikle her insanın hayatında olması gereken bir şey.
Felsefe, tarih.
Çünkü düşünmeyi her türlü yani senin aslında çok daha çok gelecek hayatına yansıyor. Biraz bulunduğun hayata yansıyor, düşünmeni geliştiriyor vesaire vesaire yani. Yani şöyle açıkçası pek de katılmıyorum. Çünkü ya danışılıyordur illaki diye düşünüyorum.
Danışılıyor mu yani?
Çünkü yani
İmamoğlu dün Twitter'dan bir açıklama yaptı. Dedi ki işte Atatürk Havalimanı'nı yıktınız. Belediye başkanı olarak bana danışmadınız.
bilmiyorum, bu biraz zor ihtimal gibi gözüküyor ya. Hani İmamoğlu yani biraz dişli bir insandır.
Peki son
Yani böyle hani kolay kolay ben tabii yani bence o şekilde olur diye düşünüyorum.
danışmazlarsa bile danıştırır mı?
Evet, duyduk yani. Özellikle şu mülteci sorununda. <laughs>
İçişleri Bakanı ile bir polemiği vardı.
Evet, onu da gördüm. Soylu.
Nasıl buluyorsunuz politikalarını bir genç olarak? Özellikle gençlerde yaygın olduğunu görüyorum ben.
Size şöyle söyleyeyim, bu aralarındaki olan kavga hiç hoş değil gerçekten. Yani her iki taraf için de öyle düşünüyorum. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Hani bu ülkede bir saygınlık, özellikle de halka hizmet eden, halk için çalışan, gerek İçişleri Bakanlığı olsun, gerek Başbakan vesaire. Hani biraz bence televizyon karşısında en azından bu tür şeylere hiç gerek yok.
Hangi partiye veririm? Meral Akşener'e veririm.
Neden İYİ Parti?
Ya dik kadın onun için, dürüst kadın.
Beğeniyorsunuz politikalarını.
Tabii ki.
Yarın seçim şu anda CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Bu ülkeyi kurtaran, kuran parti hangisine vereceğim? Geri çömezlere mi vereceğiz?
Peki ikinci sorum da şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne İstanbul'la ilgili kararlarda danışılmadığına yönelik bazı durumlar var, iddialar var. Siz buna katılıyor musunuz?
Tabii ki katılıyorum ya.
Danışılmıyor mu belediye?
Hiçbir şey. Şu anda hiç kimseye tanışılmıyor. Tek tanışılan bir kişi var.
Nasıl yani?
Başka kimse yok.
Yani tek kişi mi yapıyor?
Aynen öyle.
Üçüncü sorum da şu. Zafer Partisi'ni duydunuz mu Ümit Özdağ?
Duymaz mıyız?
Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Hiçbir iyi bulmuyorum.
İyi bulmuyorsunuz.
Hayır.
Göçmenlerle ilgili bir takım şeyleri var.
Yok, fark etmez. Hepsi 3-5 oy almak için yapılan işler.
İyi Parti.
Tamam, neden İYİ Parti? Bir dakika abi dur. Çekil. Heh. Neden İYİ Parti? Meral Akşener.
Seviyorum.
Oo, şimdi beni konuşturma.
Bir dakika.
Vallahi oyumu yani şu ana kadar hiç öyle bir şey düşünmedim ama AK Parti'ye veriyordum yıllardır. Yani şöyle yani izah edeyim.
Artık vermiyor musun?
AK Parti'ye dedim yani ben MHP'ye verdiğim için AK Parti'ye gittiği için.
Yani Cumhur İttifakı.
Yani Cumhur İttifakı yokken de ben şey veriyordum.
Şu an kime verirsin?
MHP mi?
MHP tabii ki canım.
Şu anda da olsa MHP'ye mi verecek?
Yok.
Kime?
Vallahi şeyi düşünüyorum. Meral Akşener'i düşünüyorum.
Fikri, yani yıllardır MHP'ye verdin. Niye fikrin değişti?
Ya şartları görmüyor musun abi bak? Görmüyor musun? Halimizi görmüyor musun? Bak.
Ekonomi mi kötü? Neyi kötü?
Tabii ekonomi her şey kötü. Bak bir çorbayla öğlen yemeği yedim bir çorba. İşe gideceğim, çalışacağım akşama kadar. Yesene iki çeşit. İki tane lahmacun yesene şu mevzu.
Yani o kadar çalışıyorum, ikinci çeşidi yiyemiyorum.
Yiyemiyorsun tabii. Ben sana teklif ediyorum, git iki tane lahmacun ye.
Pahalı.
30 TL bak. Basit bir iş kesimi yani.
Tavuk döner 20 lira olmuş.
Ya ne yapayım abi? Ya danışıklı dövüş yapıyorlar. Danışıyorlar bence. İkisi de birbiri.
Yani anlaşmalılar mı?
Tabii tabii tabii. Tabii ya tabii.
Nasıl olacak yani anlaşma?
Şimdi bak niye öyle diyorum biliyor musun?
Biri sağ biri sol.
Ya niye öyle diyorum? Danışıklı dövüş diyorum, anlamıyorsun sen demek istediğimi. Yani biri metroya zam yaptı. Bak İmamoğlu geleli kaçıncı zamı gördük?
Ama benzin fiyatları arttı ya.
Ya bana ne benzin fiyatını ya sen hani geldiğine dedi ya halkı koruyacağım, yol parası indirim yapacağım bilmem ne. Ben gözümle yaşadığımı anlatıyorum ben sana. Ben gidip geliyorum o yolları. Kendisi böyle bir demeç vermedi mi? Yol parası indirim yapacağım, şunu yapacağım. Öğrenciler ilk sene indirim yaptı. Sonra da bu sene ne yaptı? Patlamayı yaptı. Artı diyelim varsayalım İmamoğlu zam yaptı şeye, metroya. Bu Marmaray Ulaştırma Bakanlığı'na ait. Bu ayrı bir bölüm. Sen ne yaptın? Eleştiriyorsun. Anladın mı?
Hepsi aynı mı?
Ya aynı kardeşim. Geçenlerde birisine bir şey yapmış. Ne yapmış? Film çevirmiş. Dedim
Sessiz İstila.
takdire şayan dedim yani adam dedim Türk milletini yapamadı.
Beğendiniz mi filmi?
Nasıl? Filmi seyretmedim.
Beğendiniz mi filmi?
Haberlerde yani şöyle gözetledim. Gayet güzel dedim. Türk milletini yani cesaret edip çıkıp meydanda kimseyi eleştiremiyoruz kardeşim.
Politikalarını iyi buluyor musun?
Ben şu anda burada konuşuyorum ama hiç kimseye bir hakaret yaptım mı? Yok. Yani hepsinin saygı çerçevesinde. Bak ben istemiyorum kardeşim. Bizim ülkemiz yokluğa gidiyor. Allahu Teala zamanında insanlar böyle gevşemişti. 99 depreminde gördün. Ne oldu? O avcılarda 200 bin liralık daire o zaman 15 bin lira satıldı. Şimdi bak bir şey çıkardılar, bir politika çıkardılar. Adamın 200 liralık dairesi oldu 1000 lira. Neymiş? Faiz düşükmüş. Allahu Teala bize yani vuracak yine bir yerden.
Zafer Partisi'ne.
Zafer Partisi neden? Ümit Özdağ.
Ya nedenini bilmiyorum ama bu iktidardan da bıktım yani.
Alternatif olarak Ümit Özdağ mı görüyorsun?
Yok, alternatif falan değil. Değiştirmek istiyorum artık. Çünkü hayat çok pahalı kardeşim, düzeltemiyor yani.
Değiştirme...
20 senedir iktidarda her türlü yetki var. Her türlü imkan elinde olmuyor. Yani işte geldiğimiz durum bu.
Ne kötü ülkede? Neyin düzelmesi lazım?
<laughs> Şimdi buna gülmek lazım. Ne kötü. Yani ekonomi, tencere hükümetleri götürür.
Sizler duyalım.
Anladın?
Süleyman Demirel'in sözüydü galiba.
Götürür. Artık bilemem, olabilir. Götürür yani işte.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim ben vatandaş olarak. Şimdi İstanbul Belediyesi'ne danışsalar diyelim hükümet, onu kastediyor herhalde değil mi? Şimdi belediye ona oy veren vatandaşa danışacak mı? Hangi kararını vatandaşa danışarak alıyor?
Ama o seçilmiş zaten.
İktidar da diyor ben de seçildim diyor. He?
Yani hiçbir şey fark etmez mi diyorsunuz?
<laughs> Bence etmez. Bir laf etti işte, bütün gündemi değiştirdi adam.
Hangi laftı o?
Meşhur laf. <laughs> Yani en belirgini göçmen lafı mesela.
Göçmenlerle ilgili politikasını başarılı buluyorsunuz o zaman. Öyle mi?
Yani şimdi şöyle. Eğer bu ekonomi bu kadar kötü olmasaydı, şöyle bir gerçek de var tabii. İnsanlar, ekonomi o kadar kötü ki artık her şey göze battığı için
Yani mülteciler göze batmaz mıydı ekonomi iyi olsaydı?
bence batmazdı.
Zaten ilk zamanlarda batmadı gibi zaten.
Çünkü yani şimdi herkesin alım gücü yüksek olsa, yani 10 milyon değil 50 milyon gelsin kimsenin umurunda olmaz.
Son zamanlarda.
Amerika göçmen ülkesi, Almanya göçmen ülkesi örnek.
Her şey ekonomide bitiyor.
Tabii canım. Şimdi vatandaşın, bir vatandaş olarak vatandaş ne ister? Çalışayım, bir evim olsun, bir arabam olsun.
Ev almak çok zor değil mi şu an?
İmkansız çalışan için.
Bağımsızım ben.
Kararsız mıyız yani?
Bağımsızım.
Bağımsız derken?
Hiçbir şey ve hiç kimseye bağlı değilim. Çünkü hiç kimseye,
Tamam, bağımlı olup olmamanızı sormuyorum üyeliğin.
hiçbirisine vermem. Katılıyorum.
Yani danışılmıyor mu? Danışılmalı mı peki?
Danışıklı dövüş bence.
Nasıl yani? Biraz açar mısınız danışıklı dövüş?
Fazla açmayalım. Siyasi konularda biraz ben sıkıntılıyım. Aslında konuşmayı çok seviyorum ama konuşmasam daha iyi.
Bağımsız Türkiye Partisi'ne veririm. Niçin?
Niçin evet? Niçin?
Şimdi 50 yaşında emeklilik istiyorum.
Dur ben tutuyorum.
10 bin lira maaş istiyorum.
Bunu gibi bağımsız Türkiye Partisi verecek mi?
Evet. Asgari ücretin 10 bin TL olmasını istiyorum mevcut günümüz ekonomik şartlarda.
Peki gerçekçi bir hedef mi bu?
Daha fazla da olur. Evet, gerçekçi bir fark. Ha, bunları nasıl karşılayacağını genel başkan zaten anlatıyor. Onun incele şey yaptığımızda, izlediğimizde, takip ettiğimizde bunları nasıl halkına verebileceğini anlatıyor. Şimdi söylenti iddiayı bilmiyorum ama yapılması gerekeni söyleyebilirim size. Eğer bir şehirle ilgili, bu İstanbul olur, başka bir şehir olur. Bir şehirle ilgili bir karar alınıyorsa, bir şeyler yapılıyorsa, düşünüyorsa bu devlet ve belediye ortaklığıyla yapılması gereken bir şey.
Neden CHP?
Çünkü AK Parti'den artık illallah.
Neden bu kadar bıktınız AK Parti'den?
Görmüyor musunuz o?
Ekonomi mi?
Aslında kocam konuştu.
Ben soruyorum. Ben de memnunum. Ben soruyorum.
Kesinlikle ekonomi.
Yani İstanbul'la ilgili hükümet bir karar alıyor ama belediye başkanı danışmıyor.
Herhalde tabii ki.
Danışmıyor mu?
Tabii ki. Bunu hepimiz gördük zaten.
Peki.
Duymadım.
Yani AK Parti'ye vermem.
Hangi partiye verirsiniz peki?
Ben MHP'ye yakınım. Yani İyi Parti'ye vereceğim.
MHP, Cumhur İttifakı. İyi Parti'ye yakınsınız. İyi Parti'nin şey mi? Eskiden beri mi Meral Akşener? MHP Peki.
Yok yok, MHP kökenli. Şimdi o işler bizi aşıyor. Eğer oraya gelecek olursak o kadar çok problem var ki işin içinden çıkamayız.
Peki Ümit Özdağ.
Doğru olmadığını söyleyebilirim.
Ümit Özdağ, Zafer Partisi duydunuz mu?
Çok iyi tanırım hocamı. Çok değerli bir hocadır.
Zor bir soru oldu. Şimdi açık açık net ve söylemek doğru olmaz da.
Kararsızım da diyebilirsiniz. Açıklamak istemiyorum.
Yok, kararlıyım da sandık başında Yani söylemek istemiyorum.
söylemek istemiyorsunuz.
Yani ne bileyim Bakış açımı şu an bizi izleyenlerin öğrenmesi bence hoş olmaz kendi adıma.
Çok normal.
Kötü. Kötü.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Vallahi bilmiyorum.
Oy vereceğim partiyi daha belirlemedim mi?
Yok.
Kim güzel yönetirse ona verir.
Hangisi iyi yönetir sizce?
Vallahi yorum yok.
Kararsız mı şu an?
Evet.
Dur, AK Parti mi?
AK Parti.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Memnunum çünkü şikayetçi değilim.
Ekonomi kötü diyorlar.
Desinler, herkes kendi sorunu.
Yeniden Erbakan var ya, Fatih.
Refah Partisi mi?
Evet.
Yeniden Refah.
Aha.
Neden Yeniden Refah Partisi?
Erbakan aklına göre daha bu ülke daha Tayyip'i istemiyor. O yüzden.
Erdoğan'ı artık istemiyorlar. AK Parti istemiyor mu?
İstemiyor.
Halkların Demokratik Partisi HDP.
HDP'ye vereceksin. Neden HDP?
Neden HDP? Tek bir örnek vereyim.
Tabii buyurun.
Şimdi genelde HDP şu soruyu yöneltirler. HDP terörle arasına mesafeyi koysun. Ben de şu soruyu yöneltiyorum. 40 senedir terörle PKK ile mesafeli duran AK Parti, CHP, MHP ve nice partiler iktidarda olup terörle mesafeli oldular. Kürt sorunu halloldu mu? Bırakın bu da mesafelidir. Belki daha iyi olur.
Mesafeli olduğunu kabul ediyorsun. Mesafeli değil diyorsunuz yani HDP için. PKK değil mi?
Hayır. Yani bırakın bu da mesafe, yani iç içe olsun.
Bakalım ne değişiyor?
Diyalog olsun. Bugün Türkiye'yi yöneten AK Parti bile Kürt sorununu halletmek için el attığında, el uzattığında HDP'siz Kandil'e ulaşabildi mi?
Bir köprü diyorsun yani.
HDP'siz Kandil'le bir irtibata geçip bir söz alışverişi, bir diyalog alışverişi yapabildi mi? Kaldı ki bu Kürt sorununu kabul eden Cumhurbaşkanı'nın kendisidir yani.
22 senedir hiç oy vermedim.
22 senedir oy kullanmıyorsun.
Bu partiye kullandım.
AK Parti'ye mi vermiyorsunuz?
Yani ben kökenim MHP'li.
MHP.
Tam bir milliyetçiyim, başbuğun askeriyim. Oy kullanmadım. Yani bunlara oy kullanmadım. Ama gelmiş geçmiş şeyleri, bazı şeyleri araştırdım. Bu partiyi yıkmak isteyen kim?
Hangi partiyi?
Şu anda Evet.
AK Parti.
Kim istiyor? Amerika istiyor, Fransa istiyor, bilmiyorum kim istiyor. Neden yıkmak istiyorlar? İçimizde kim yıkmak istiyor? FETÖ'cüler. İsmi Ayşe olan Ermeniler. Onlar yıkmak istiyor. Demek ki bu parti bir şeyler yapıyor.
Peki şu anda ekonomik bir sıkıntı var.
Ekonomik sıkıntı bütün dünyada var. Ve AKP'yi yıkmak için de elinden gelen her şeyi yapıyorlar. AKP'deki eksiklikler, yapılan çok güzel şeyler var. Yani Eksik olarak denetleme ve planlama.
Ne eksik olarak ne var? Denetleme yok mu hiçbir yerde?
Denetleme ve planlama da eksik var. Yani içimizdeki hainler de var.
Hainler mi izin vermiyor?
Hainler de izin vermiyor.
Recep Erdoğan'a.
Kime? Recep Tayyip Erdoğan mı?
Evet.
Ha, neden AK Parti?
Seviyorum.
Ben hiçbir partiye vermem.
Neden?
Ya, neden hiç kimse hiçbirisine Yok, hiçbirine memnun değiliz.
Umut vermiyor mu hiçbiri?
AK Parti kesinlikle.
Neden Adalet ve Kalkınma Partisi?
Çünkü ondan babalarımızdan beri AK Parti iktidara geldiğinden beri onu gördük. Yaptıklarını görüyoruz.
Bir değişim gerek yok mu değişime?
Şu an ben bir değişimi görmüyorum.
Peki şu an
güzel yapan kimse görmüyoruz.
Peki gençler diyor ki işte öğrenciyiz, akbile paramız yetmiyor, gelecek göremiyoruz, evlenemiyoruz. Bunun sorumlusu kim?
Sorumlusu Şimdi AK Parti'den biz gördüğümüz kadarıyla her şeye karşıdır.
AK Parti diyorlar ama. Kim karşı?
AK Parti faize karşıdır.
Evet.
Dediğiniz gibi her şeye yani karşıdır. Yükselen ekonomilere karşıdır.
Peki sorumlusu o değil mi peki?
Sorumlusu o olduğunu söylüyorlar ama ben katılmıyorum. Niye? Çünkü bir Sorumlusu şimdi esnaflar.
sorumlusu kim peki? Esnaflar.
Evet. Niye esnaflar? Markete gidiyorsun, zabıta arkadaş gidiyor, bakıyor fiyatı şu kadardır. Çıktıktan sonra yine yükseliyor.
Hiçbirisine.
Neden abi?
Sence?
200 tane parti var, 25 tane 30 tanesi seçime girdi.
Bunların hepsi tarihi geçti. Yeni gençler.
Umut yok mu?
Yok yok.
Ne yapacağız peki umut yoksa? Nereye gideceğiz?
Bunları emekli edeceğiz, yenileri getirsin.
Gençlere mi şans verelim?
Gençler şanslı. Ben buna katılmıyorum.
Yani danışıyorlar mı?
Bilmiyorum
Ha, bilmiyorsunuz. Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Vallahi provokasyon bence.
Nasıl yani?
Şimdi
Provoka mı yapıyor?
Yapıyor. Şimdi biz hepimiz, şimdi bugün siyaset, ben devlet yetiştiren birisiyim. Devlet okulunda okuyan birisi küçük yaştan beri, yani 7 yaşından beri. Şimdi siyasettir. Birileri iner, birileri çıkar. Devletin bazı gizli şeyleri gizli kalması lazım. Yani hükümet gelip geçici ama devlet kalıcıdır kardeşim.
Tayyip Erdoğan'a verir.
Neden AK Parti?
AK Parti her şeyi verdi. Her şeyi veriyor da. Şimdiye kadar hangi hükümet geldi de Bize şunu yaptı, bunu yaptı. Ben bir gün akşama da bir ilaç almak için 24 saat sıra bekledim, bir ilaç alamadım. Bir gün akşama da muayene oldum, olamadım.
Şu anda da randevu alınmıyor deniyor.
He?
Randevu alınmıyor deniyor hastanelerde.
Alamıyor. Gece saat 12'de giderdim, sıraya girerdim. Sabah erken 5'te oraya gider, yine tekrar sıraya girerdim. Şimdi ne yapıyor?
Ekonomi nasıl peki?
He?
Ekonomi.
Nesi var ekonomide? Şükürler olsun.
Geçinebiliyor musunuz?
Bugün çöpçü 5 milyar 6 milyar telefonu geçiniyorum tabii.
Yetiyor mu efendim? Kira 4 milyar olmuş.
Şükürler olsun. Allah geldi devlete zeval vermesin.
Amin.
Devletimiz bizi zor durumda bırakmasın yeter. Verdiği yeter. Şükredersek hepsi yeter.
Bilmiyorum. Her şey.
Kararsız mıyız şu an?
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Siyaseti hiç sevmiyorum.
Siyasette aranız yok mu? Ama bir oy, vatandaş olarak oy kullanacaksınız.
Ya. Yok yok.
Oy kullanmıyor musunuz?
Yok. Az önce inan çocuklarla onu konuşuyordum. Çay 50 lira olmuş ya. Ekmek 4 lira diyorlar.
Ekonomiyi mi konuşuyordun?
Ekonomi konuşuyorduk.
Gerçek gündem ekonomi mi?
Şu an ekonomi.
Peki İstanbul'da yapılacak yatırımlarda İBB'ye danışılmıyor diye bir söylenti var. Siz buna katılıyor musunuz bir İstanbullu olarak?
Danışılmıyordur ya, muhtemelen danışılmıyordur. Danışılsa zaten bu şekilde yönetemezsin yani.
Zafer Partisi'ni duydunuz mu Ümit Özdağ?
Duymadım.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Öyle.
Ekonomik zor diyorlar, yönetemiyor diyorlar sizden öncekiler.
O yapmıyor ki.
Kim yapıyor?
Yetiştirenler.
Efendim?
Yani bahçesini şeyini yetiştirenler pahalıya millete veriyor. AK Partili hiç.
Benzin artınca, tohum artınca fiyatı etkilemez mi?
Vallahi etkilemez, başka bir adam da gelmez oğlum. Hele Kılıçdaroğlu hiç gelmesin.
Peki onunla ilgili de bir soru soracağım. İstanbul'da yapılacaklarla ilgili İBB'ye danışılmıyor deniyor. Siz bunu doğru buluyor musunuz? Danışılıyor mu İBB'ye başkana?
Vallahi onu bilemeyeceğim ama o da çalışmıyor.
Çalışmıyorlar hiç.
Çalışmıyor.
Zafer Partisi'ni duydunuz mu?
Yok, duymadım.
Ya vermem yani, sanmıyorum oy vereceğim.
Neden? Umut göremiyor musunuz hiçbir liderde yoksa açıklamak mı istiyorsunuz?
Yok yok. Görmüyorum ya. Yani hani zaten 20 senedir bizi bu adamlar yönetiyor.
Peki alternatifleri yok mu yani? Muhalefette vesaire. Yeni kurulan parti.
Bence yok.
Peki ekonomiyi nasıl görüyorsunuz bir genç olarak? Nasıl geleceği?
Çok kötü. Çok yani geçen gün 710 euro bozdurdum.
Geleceği nasıl görüyorsunuz?
2 gün önce. 2 günde zararım 355 TL. Yani TL'nin hiçbir değeri.
Kuru oynamaları etkiledi.
2 gün sonra bozdursaydım 355 TL cebime kalacaktı. Yani böyle bir memlekette yaşıyoruz. Yani Ekrem İmamoğlu'nu da ben çok sağlıklı görmüyorum açıkçası.
Son zamanlarda
Gelirken söyledikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor.
güveninizi kırdı mı yani, öyle mi?
Evet. İktidar da öyle ama. İktidarın da yaptığı da yani.
Zafer Partisi'ni duydunuz mu Umut Özdağ?
Zafer Partisi'ni duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Yani pek bir şey ifade etmiyor. Bana bu ülkede artık politikayla bir şey olacak gibi gelmiyor.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Kaçacağız abi. Kaçabiliyorsak kaçacağız.
Kaçamazsak ne olacak?
Yani razı olacağız abi.
Kaderimize razı mı olacağız?
Yani bundan 10 sene önce biz dalga geçerdik.
İyi ya da kötü.
İnsanlar Çin'de günde 5 euroya 10 euroya çalışıyormuş diye. Şu an Türkiye'de asgari ücret 10 euronun altında yaklaşık günlük. Ayıptır yani.
Peki çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.